Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şeyi açıyordum. Şöyle göstereyim Legosunu. Gördüğünüz gibi Pikachu Legoları. Şöyle bir kağıt var. Açtım ben. Tamam. Legolar var işte. Şimdiden Pikachu yaptım. Bir tane daha video çekmiştim. O silindi. Pikachu böyle. E, ayakları, elleri, her tarafı kontrol edebiliyoruz. Şöyle oluyor. Daha iyi oluyor. Bekle, şunu alayım. Şimdi Pichu'dan devam ediyorum. Arkadaşlar kafası. Ne yani? Ters takmışım bir şey.
Şu hurmayı bıraktım burada.
Arka, evet arkadaşlar, kulaklarını ters takmışım. Devam edelim. Arkadaşlar Pichu da tamam. Raichu çok zor. Raichu Allah senin bin bela. Bismillah. Şunu açıyorum. Şöyle kulakları var Raichu'nun. Bunu açmak bayağı zor hem de. Ha, şurada varmış. Düğmeli düğmeli. Abi bu bu plastik yani oynuyor, baksanıza. Abi yumuşacık su. Yani neyse takacağız ya. Hadi ra re böyle bir şey yok. Şimdi ben yapayım. Arkadaşlar Raichu'nun kafası böyle değil mi? Ay ters takmışım, bekleyin. Raichu. Devam edeyim ben. Arkadaşlar Raichu da bitti. Şu şu kulağı da plastik. Güzel, şimdi evi yapacağız. Aa, onlar arkada halar. Şu parçalarımızı alalım. Geri kalan parçalar. Ne yapacağız bilmiyorum. Baba geri kalan parçaları ne yapayım? Ha? Baba. Geri kalan parçaları ne yapayım?
Nasıl geri kalan?
Ya başka kaldı.
Kutuya koy. Bakayım bir.
Pikachu. Ç. Ç.
Gel bak baba geldi.
Anne şu kalan parçaları ne yapayım?
Nasıl anne?
Kalanları kutuya koy, kutuyu da bir şeye koy lan.
Şimdi sıra geldi eve.
Ha?
Bunu açıyorum.
Şimdi yapma.
Bak.
Fazla bunlar fazla mı kaldı?
Evet.
Allah Allah. Belki onda kullanılıyordu.
Bak bak bitti. Üçü.
Durdurdun mu?
Aha.
Yo.
Çek.
Durdursaydın ya.
Durdura durdura ya.
Şimdi yapma. Şimdi başlama. Şimdi başlama, yemeğe gidiyoruz. Bak be, odanı al.
Nereye? Hangi yemeğe?
Yemek yiyeceğiz lan. Hadi derse gideceğim ben sonra. Dur dur.
Arkadaşlar dur bakayım hazırlayana kadar.
Oğlum buralar biraz ya.
Yanması lazım.
Birleştirirsin onları, sen merak etme. Başka şeyde birleştirirsin.
Hayır birleştiremem.
Dur.
Ömer Tunam annem.
Anne sus.
Hadi dur dur. Ya burada dur dur, odana götür hadi.
Hayır dur.
Masayı nasıl alacağım ben?
Annem yemek hazırlayamıyoruz.
Arkadaşlar burada devam edeceğiz. Oda değişikliği oldu. Şunlar siz ayrısınız abi.
Şimdi şeker azıcık koyarız. Yani yukarıda pirinç vardı tam. Bu aklıma geliyor. Bu saat herhalde.
Döktüm.
Ben bunu açmayalım artık.
Sıfır sıfır.
Şimdi aklıma geldi vallahi, sen dedim değil. Ben geçen şeker koydum ya onun üstüne.
Ben çıkartayım mı geliyor? Arkadaşlar bitirdim. Şimdi arkadaşlar nasıl oldu anlatayım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar Pikachu Pichu'yu itmiş. Sonra Pichu uçarken Raichu kuyruğuyla yakalamış. Arkasından da görebilirsiniz. Pikachu Raichu kuyruğuna yakalamış. Pikachu da yerde <laughs> yerde kahkahalarla gülüyor. Pichu uçuyor, Pichu uçuyor diye. Böyle bir Lego. Çok güzel, çok güzel, beğendim. Tabii ki görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu Pichu ve Pikachu ve Raichu.